Amerikan polislerinin en korkunç müdahalelerine şahit olmaya hazır mısınız? Tansiyonun giderek arttığı bu videonun sonunda yaşananlara inanamayacaksınız. Abone olduysanız başlıyoruz. Yaşanan olay iki bin on üç yılında Afganistan'ın güneyinde bir grup deniz piyadesi karşıt gruba ait yerleşkeyi temizlemek üzere gönderildikleri bölgede gerçekleşti.
I'm getting blasted on, bro. They know we found this fucking thing.
Yeah, where's it coming from? All right, well, let's find out where it's coming from. Yeah, what's up?
Go put some fire down.
You got cover out there?
Oh, shit. Oh, shit.
Hey, we got a sniper.
Deniz piyadeleri tünele benzer yerden çıkacakları anda gizlenmiş bir keskin nişancı başarılı bir atış yaptı. Deniz piyadesini kaskına çarparak onu geriye doğru savurdu ve olayın şokuyla birlikte herkes geri doğru kaçmaya başladı.
Dude, you got shot.
I did get shot.
I saw it hit your Kevlar.
I got fucking...
What the f, man? Am I good? My ears are fucking...
Oh my god.
Lucky son of a... Look at that. Dude, you all right?
Yeah. My ears are ringing.
Break, break, break. My teammate just got shot in the helmet.
He's good.
He's good, but we believe there's a sniper. Whoa.
Dude.
Motherfuck, dude. That's through.
All right, let's let's get out here and do something about this. Come on.
Deniz piyadesinin kaskı bir mucizeyi gerçekleştirerek mermiyi sektirdi ve içeri girmesini engelledi. Bu duruma kendisi bile inanamayan piyade rağmen şans eseri hayatta kalmayı başardı. Tıpkı bir sonraki polis memuru gibi. bir Mayıs iki bin yirmi üçte Virginia'da bir polis memuru her zamanki gibi rutin bir trafik durdurması için bir araca yaklaşırken karşı şeritten savrulan bir aracı fark etti. Ancak neredeyse hayatına mal oluyordu. Kontrolünü kaybeden B M W sürücüsü yaklaşık yüz doksan kilometre hızla polis memurunun üzerine doğru ilerlerken polis bir anlık refleks ile devriye aracına doğru koştu ve ölümcül kazadan kıl payı kurtuldu.
nine eleven Bravo, start me rescue, start me units, accident, right here at County Parkway, south after Braddock. My cruiser was hit, driver was hit. We're trying to check on injuries.
Polis memuru sanki hiçbir şey olmamış gibi hemen toparlanarak diğer sürücü ve kazaya sebebiyet veren sürücüye müdahalede bulundu. Neyse ki mucizevi bir şekilde kazaya karışan hiç kimse hayatını kaybetmedi. Eğer polis memuru şanslı olarak gördüyseniz sıradaki olayda yakın mesafeden ateşlenen bir kurşunu ustalıkla savuşturan kadın polis memurunu izleyin.
on beş Şubat iki bin yirmi birde Warren Eyaleti Şerif Ofisi'ne Lance Runyon'un duygusal sorunları nedeniyle aşırı doz ihtimalinden endişelenen kardeşi ihbarda bulundu. Aralarında Sarah Watt'ın da bulunduğu ekip durumu kontrol etmek üzere Lance Runyon'un evine gitti.
Here it comes. Here he is, here he is.
Your hands! Show us your hands! Show us your hands! Show us your hands! Show us your hands!
Guns by the front door. Sarah, you good?
I'm good. I'm good, I think. I think I'm good.
Move back! Step back! Back up, let me handle it.
Okay.
Şüpheli kapıyı açar açmaz anında polis memuru Sarah'a ateş etti. Sarah ise içgüdüsel olarak duvara sığındı ve kurşunu kıl payı atlattı. Ardından karşılık verdi ve saldırganı tamamen kendi başına etkisiz hale getirdi. Şüpheli tedavi için hastaneye kaldırıldı ve hayatta kalmasının ardından birinci derece ağırlaştırılmış cinayete teşebbüs, birinci derece cinayete teşebbüs ve birinci derece ağır saldırı suçlamalarıyla yargılandı. Sıradaki olayda ise korkusuz lakabıyla mermilerin üzerine süren Miller'ı izleyin.
Ooh, that was ugly.
Oklahoma Otoyol Polis Memuru Blake Miller iki Nisan iki bin yirmi iki tarihinde Arizona'da silahlı soygun suçundan aranan otuz iki yaşındaki firari Charles Calver'ın peşine düşerek yüksek hızlı bir kovalamacaya girdi. Çalıntı bir araç kullanan Calver'ın teslim olmaya hiç niyeti yoktu ve kendisine yaklaşmaya cesaret eden herkese ateş açtı.
Nearly struck a O C P D motorcycle off shoulder. That is two shots fired. They shot up to the back window. It's the one good. Ooh, that was ugly.
Açılan ateşin yarattığı tehlikeye rağmen polis Miller son derece sakin ve soğukkanlı kaldı. Takibi sürdürürken aracı durdurmak için taktik manevralar denese de şüphelinin kesinlikle durmaya niyeti yoktu. Ancak ilk girişimi başarısız olsa da kısa süre sonra kovalamacayı sonlandıran kararlı bir manevra gerçekleştirmeyi başardı.
He's still, he's still continuing to fire. T V I, T V I, T V I.
Mükemmel şekilde uygulanan bir T V I manevrasının ardından şüphelinin aracı savrularak durdu ve kovalamacaya katılan diğer polisler de olay yerine intikal etti. Bu sırada şüpheli güvenlik güçlerine ateş etmeye devam etti ve memurların karşılık vermesiyle yaşanan çatışma şüphelinin ölümüyle son buldu. Çıkan çatışmada iki memur hafif şekilde yaralanırken olayın kahramanı Miller mucizevi şekilde hiçbir yara almadı. Tıpkı imkansızı başaran bir sonraki polis memuru gibi.
Shot fired, shot fired. He shot me, I'm not.
beş Mart iki bin on altıda Battle Creek Polis Departmanı'nda görevli polis memuru Brett Sentry hız sınırını aşan bir aracı fark etti ve hızla yaklaşarak aracı durdurdu. Ancak sürücüyle yüzleştiği anda adeta ölümle burun buruna geldi.
What's up, man? Shot fired, shot fired. The white Ford Taurus going south on Hubbard. He shot me, I'm not hit.
Polis memuru vurulmaktan son anda kurtuldu. Yakın mesafeden sıkılan silah geçici işitme kaybına neden olsa da Brett buna rağmen karşılık vermeyi başardı. Ardından son derece tehlikeli suçluyu yakalamak için yoğun bir kovalamaca başladı.
Where's my closest unit at? Now, speed's at seventy mile an hour. He's gonna come straight on with me. One to seventy dispatch. Somebody wants to take lead. I can still barely hear my radio. They go.
Black male, black coat, blue hoodie. He's going north, go north.
Şüpheli şahıs kovalamacadan kaçmayı başardı. Ancak bir K dokuz birimi sayesinde polis memurları yirmi bir yaşındaki Clark Brown'u yakalamayı başardı. Brown cinayete teşebbüs, polisten kaçma ve gizli silah taşıma suçlarından yargılanarak elli iki yıl hapis cezasına çarptırıldı. Polis memurları gözaltına alınan şahsı sorgu odasında bekletirken şüpheli şahısın yerine oturmasını istiyor. Şüpheli şahıs komutları dinleyip sandalyeye oturmasının ardından polis memurları şahsın ayakkabılarını çıkarması için kelepçeyi çıkardıkları esnada şüpheli şahıs polis memurunun silahına saldırıyor. Aralarında çıkan arbede esnasında hayatını kaybediyor.
Okay, fuck, he's got my gun! He's got my gun! You're about to die, my friend! Let go, let go! Fuck, fuck! Go, grab my gun!
Charlie four two one, shots fired.
Shots fired, shots fired.
Fuck.
You good? You good?
We need medical.
Yeah. Fuck. Fuck. Out, out, out. Lane, door, out. Stay here. Acton, you good? Yeah, I'm good, I'm good. All right.
Washington Eyaleti Çocuklara Yönelik İnternet Suçları Bürosu'nda çalışan polis memurları hakkında soruşturma yürütülen altmış yedi yaşındaki bir adamı tutuklamak üzere DoubleTree Hilton Oteli'ne gitti. Edinilen bilgiye göre pedofili zanlısı yedi ve on bir yaşlarında iki kız çocuğuyla buluşacaktı. Bunun üzerine polis memurları şüpheliden önce otel odasına girdi. Kısa süre sonra kapıyı çalan şüpheli kız çocukları yerine karşısında polisi görünce doğrudan silahına sarılsa da polis memurları anında müdahale etti.
Polis memurları elinde silah olan pedofili zanlısına defalarca ateş açarak etkisiz hale getirdi. Zanlı olay yerinde hayatını kaybederken bir polis memuru da yaralandı. Yaşanan bu olayda Brooklyn Eyalet Polisleri Christopher Bulvarı üzerinde bir apartmandan gelen tehdit konusuna gidiyor. Memurlar olay yerinin önünde dokuz yüz on biri arayan kişiyle görüştüklerinde ihbarcı şahıs yirmi beş yaşındaki Jamie Leffer isimli şahsın saldırıda bulunacağını söylüyor. Ardından memurlar ihbarcı ile birlikte Leffer'ın bulunduğu daireye doğru yöneliyor. Leffer polis memurlarını gördüğünde belindeki bıçağı çıkararak polis memurlarının üzerine yürümeye başlıyor. Polis memurları Leffer'ı elektroşok tabancasıyla etkisiz hale getirmeye çalışsa da Leffer polislerin üzerine yürümeye devam ediyor. Bu esnada diğer polis memuru ise Leffer'a iki el ateş ederek etkisiz hale getirmeyi başarıyor. Hayati organlarından yaralanan Leffer olay yerine gelen ambulansla hastaneye kaldırılsa da hastanede hayatını kaybediyor. Clarksville Pike Bulvarı üzerinde Christopher Royer isimli polis memuru çalıntı plakayla araç kullanan şahsı durdurdu. Araç sürücüsü arabadan iner inmez elindeki bıçakla önce etrafta koşmaya, ardından polis aracıyla kaçmaya çalıştı. Kaçamayacağını anlayan şüpheli şahıs elindeki bıçakla polis memuru Royer'ın üzerine koşmaya başladı. Şüpheli şahıs defalarca uyarılmasına rağmen durmadı ve polis şüpheli şahsı defalarca vurarak müdahalede bulundu.
Got a knife. Drop it!
Şüpheli şahıs göğsünden ve boynundan aldığı isabetlerle olay yerinde hayatını kaybetti.
thirteen shots fired. Give me some cars up here. Clarksville Pike just crossed Buena Vista. Hey, stay over there! Stay over there! Dude, what are you doing, man? Come on!
Colorado Sedalia yakınlarında trafik ihlali nedeniyle durdurulan bir araçta ağır suçlardan arantısı bulunan altmış bir yaşındaki Paul Eskins polis memurlarına sahte kimlik vererek kimliğini gizlemeye çalıştı. Olayı anlayan polis memurları Eskins'i araçtan indirmek istedi. Kapıyı açarak silahını memurlara doğrultan Eskins, üç polis memuru tarafından adeta taranarak vuruldu ve hayatını kaybetti. Olayda bir polis memuru da ayağından vurularak yaralandı.
Come here.
Metropolitan Nashville Polis Departmanı memurları öldürmeye teşebbüs suçundan aranan yirmi dokuz yaşındaki Teddy Milan Hunt isimli suçlunun peşindeydi. Polis ekipleri on iki Mayıs iki bin yirmi beş günü Hunt'ı Division Street bulvarında tespit etti.
Let me see your hands.
Dur ihtarında bulunan polislere aldırış etmeyen Hunt koşmaya devam etti ve o esnada karşıdan gelen polis memurunu gördü.
Yakalanacağını anlayan Hunt doğrudan silahını çekerek polis memuruna ateş açtı ve bacağından vurdu. Polis memurları da aynı hızla müdahale ederek şüpheliyi birçok kez vurdular. Yaşanan çatışma sonunda etkisiz hale getirilen Hunt hastaneye kaldırılsa da hayatını kaybetti. Vurulan polis memuru ise hastanede yapılan müdahalenin ardından taburcu edildi.
Better stop. You better stop. Stop! Stop! Shots fired! Shots fired! Are you hit? Yeah. Are you hit? I, I think I got hit in the leg. Something hit me in the leg.
bir Şubat iki bin yirmi beşte Kaliforniya eyaletinde silah sesleri gelen eve polis ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri adrese gittiğinde otuz yedi yaşındaki Storm Wolf'un cansız bedenini buldu. Cinayet şüphesiyle soruşturma başlatan polis memurları Wolf'un tanıdığı Jose Velasquez isimli kırk beş yaşındaki şahsı baş şüpheli olarak belirledi. Velasquez'in olay yerinden araçla kaçtığını belirleyen polis memurları geniş çaplı bir operasyon başlattı. Operasyona dahil edilen helikopterle birlikte kısa sürede şahsın aracı tespit edildi ve birçok polis Velasquez'i kovalamaya başladı. Uzun süren kovalamacanın ardından Newport Beach şehrinde şüphelinin iskele yoluna girmesiyle son buldu. Şüpheli şahıs ve polisler arasında çıkan çatışmada Velasquez isimli şahıs adeta kurşun yağmuruna tutularak olay yerinde hayatını kaybetti.
Shots fired, suspect's down. Uh, looks like he has a four seventeen in his right hand.
four seventeen in his right hand, suspect's down, shots fired.
on beş Şubat iki bin yirmi beş günü park polisi memuru Woodland Gölü'nde büyük bir trafik kazası ihbarı üzerine yönlendirildi.
Is there anybody in there? There's a guy. It's him? That's him?
Bu olayda bir araç yürüyüş yoluna girdi. Birkaç yüz metre ilerledikten sonra kontrolünü kaybetti ve göle çarparak kaza yaptı.
ninety-three fifty-one. I got. Are you, do you, are you okay, or can you, are you sure you can move? Is there, is there anyone in the vehicle with you? Careful, careful, careful.
Polis memuru sürücünün durumunu kontrol etmek üzere araca yaklaştığı sırada sürücü araçtan bıçakla dışarıya çıktı. Şüpheli elindeki bıçakla polis memurunun üzerine yürümeye başladı.
ninety-three fifty-one Alpha. I got one at gunpoint. He's got.
Bıçaklı şahsa defalarca uyarıda bulunan polis şüphelinin bu ihtarlara uymaması üzerine birkaç el ateş ederek şüpheliyi durdurmayı başardı.
What's going on?
otuz yaşındaki şüpheli Chase Descartes'a olay yerinde hayati müdahaleler yapıldıktan sonra hastaneye kaldırıldı ve kolluk görevlisine karşı ağır saldırı suçlamasıyla tutuklandı. dokuz Eylül iki bin on dokuz günü Kuzeybatı Oklahoma City'de Quentin Broadus isimli şahıs otuz üç yaşındaki eşi Kalia Broadus'u öldürdükten sonra yaklaşık dört kilometre süren bir polis kovalamacasına neden oldu. Ancak daha fazla kaçamayan şüpheli polis memurlarına silahla saldırdı. Fakat kurşun yağmuruna tutularak olay yerinde öldürüldü. Olayda hiçbir polis memuru yaralanmadı ve tüm memurlar hakkında yapılan inceleme sonucunda hiçbir polis memuruna herhangi bir suçlama yöneltilmedi. yirmi dokuz Nisan iki bin yirmi iki New York'ta aile içi şiddet ihbarına giden polis ekipleri Jamie Faith isimli kadınla konuşmaya çalışırken Faith bir anda bıçakla polislere saldırmaya çalıştı. Polisler şok silahını kullandı ancak Joshua Kemlich isimli polis memuru Faith'e dört el ateş etti. Partneri ateş edilmemesi için bağırsa da Kemlich durmadı. Kadın şahıs aldığı isabetlerle olay yerinde hayatını kaybetti. Olaya ilişkin açıklama yapılmazken New York Eyalet Başsavcılığı ise konuyla ilgili soruşturmasını sürdürdü. Sizce polis müdahalelerinde en korkunç olanı hangisiydi? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz benzer videolar için kanalımı ziyaret edebilir, destek olmak içinse abone olabilirsiniz.